İyi akşamlar değerli Son Söz T V izleyicileri. otuz bir Aralık iki bin yirmi bir Batman gündemiyle karşınızdayız. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü iki bin yirmi bir yılında tarım ve hayvancılık alanında yaptığı çalışmalarla rekor rakamlara ulaştı.
Yazı İşleri Müdürümüz Hatice Türkan, Batman İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Yetkililerle görüşen Türkan, kurumun iki bin yirmi bir yılı çalışmalarına ilişkin bilgi aldı. Rakamlara göre Tarım ve Orman İl Müdürlüğü iki bin yirmi bir yılında yaptığı çalışmalarla rekor rakamlara imza attı.
Top Madencilik Meclisi Başkanı İbrahim Halil Kırşan, Bloomberg T V'de Günden Kalanlar programına katıldı. Dolar ve Euro'daki dalgalanmaya ilişkin analiz yapan Batmanlı hemşehrimiz Kırşan önemli açıklamalarda bulundu.
Borun stratejik bir maden olduğuna dikkat çeken Kırşan, Türkiye dünya rezerv bakımından birinci sırada yüzde yetmiş üçlük bir paya sahip. Bu manada tartışmasız bir üstünlüğümüz var dedi.
Evlerde kullanılmış atık yağlardan sabun üreten Gültepe İlkokulu öğrencileri Milli Eğitim Müdürü Mahmut Kurtaran'ı ziyaret etti.
Kurtaran, öğretmenleri eşliğinde ziyaretine gelen üç E sınıfı öğrencileri Robin Şıkgenç, Hira Ayhan ve Ahmet Geren Eker'i konuk etti. Kurtaran, atık yağlardan ürettikleri sabunu kendisine takdim eden minik öğrencilerden projeleri hakkında bilgi aldı.
Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge Birimi tarafından Gercüş ilçesinde görev yapan gönüllü öğretmenlere yönelik E-Twinning atölye çalışması yapıldı.
Gercüş, Anadolu Lisesi Bilişim Sınıfı'nda gerçekleşen E-Twinning atölye çalışması ile ilçede görev yapan otuz beş öğretmene E-Twinning projeleri hakkında bilgi verildi. Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge Birimi E-Twinning İl Koordinatörü Kevser Sevinç, atölyeye eğitmen olarak katıldı.
Abdülcelil Candan İmam Hatip Ortaokulu öğretmen ve öğrencilerinin hazırladığı projeler TÜBİTAK dört bin altı Bilim Fuarı'nda sergilendi.
Fuara Milli Eğitim Müdürü Mahmut Kurtaran, Şube Müdürü Murat Yağmur, okul idaresi, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Projelerin sergilendiği sınıflar ve Zamane Deliler Bilişim Kulübü atölyesini gezen Kurtaran, öğrencilerden bilgi aldı.
Bölge illerin rektörleri bölgesel işbirliklerini geliştirmeye yönelik faaliyetlerde bulunan Batman Üniversitesi'ni ziyaret etti.
Batman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İdris Demir ile bir araya gelen Mardin Artuklu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İbrahim Özcoşar, Dicle Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Karakoç, Siirt Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nihat Şındak ve Şırnak Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Emin Erkan, bölge üniversiteleri arasında yapılabilecek işbirlikleri hakkında karşılıklı fikir alışverişinde bulundu.
Batman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki faaliyet programında yer alan Genç Erkekler Dart Şampiyonası sona erdi.
İl şampiyonası sonunda Mezopotamya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi takımı birinci olmayı başardı. T B B D F Batman İl Temsilcisi Ömer Durmaz, on dört okulun katılımı ile gerçekleştirdiğimiz Genç Erkekler Okul Sporları Dart Turnuvası'nı bitirdik dedi.
Özel Yaşam Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Yasemin Afşin, çocuk sahibi olamayan çiftlere seslendi.
Afşin, kadın hastalıklarının tanı ve tedavisinde kullanılan ve kapalı cerrahi teknikleri olan laparoskopi ve histeroskopi gebe kalma şansını artıran önemli tekniklerdir. Hastanemizde modern tekniklerle çocuk özlemi çeken çiftlerimizin mutluluğuna vesile oluyoruz dedi.
Batman Gençlik ve Spor İl Müdürü Mehmet Şafi Özperk, iki bin yirmi iki yılının gençlik ve spor yılı olması için kolları sıvadıklarını söyledi.
iki bin yirmi bir yılını geride bırakırken kırk dokuz tesislerinin hizmette olduğunu ve iki bin yirmi iki yılı yatırım programında da otuz iki yeni tesisin eklendiğini belirten Özperk, kırk bir branşta kırk iki bin olan sporcu sayılarını iki bin yirmi iki yılında elli bine çıkarmayı hedeflediklerini söyledi.
Batman İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Ekipleri Mali Suçlarla Araştırma Kurulu ile koordineli yürütülen çalışmalarda örgüte para toplayan İnfak çetesine baskın düzenlendi.
Örgütlerin faaliyetlerinin tespitine, deşifre edilmesine yönelik infak adı altında para toplayarak çatışma bölgelerindeki örgüt mensuplarına finans sağladığı tespit edilen altı şüpheli şahsın yakalanmasına yönelik Batman merkezli dört farklı ilde operasyon yürütüldü. Toplam altı şüpheli şahıs yakalandı.
Vali ve Belediye Başkan Vekili Hulusi Şahin, iki bin yirmi iki yılının huzur ve mutluluk getirmesi temennisinde bulundu.
Vali Şahin, iki bin yirmi ikinin ülkemize ve dünyaya sağlık, huzur, refah ve mutluluk getirmesini diliyorum dedi.
Batman Üniversitesi'nde Batman Üniversitesi Söyleşileri kapsamında Rektör Profesör Doktor İdris Demir moderatörlüğünde Sosyal Güvenlik Hakkı ve Covid on dokuz süreci konulu konferans verildi.
Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Talat Can Polat ile dokuz Eylül Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Refik Korkusuz'un konuşmacı olarak katıldığı söyleşide Rektör Demir, öğrencilerin fikir dünyasını geliştirmek istediklerini ifade etti.
Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. İyi akşamlar.